Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde şehit düşen 12 askerimizden biri olan şehit sözleşmeli er Cebrail Dündar'ın ailesine destek amaçlı olarak Derince'de bir program düzenlendi. Merkez Bankası Derince Anadolu Lisesi ev sahipliğinde gerçekleşen programa Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, Derince İlçe Milli Eğitim Müdürü Erhan Erin, Memur Sen Kocaeli Şube Başkanı Şahin Yaşlık, okul müdürleri, öğretmenler, veliler ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleşti. Programla ilgili değerlendirmelerde bulunan Başkan Aygün, milletimizin kahramanları olan aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Şehitlerimizin kıymetli ailelerinin başımızın üstünde yeri var. Onların her daim yanındayız dedi.
Müslüman kanı akıtan bir yüzyıl önce medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar sözünü söyleyen milli şairimizin ifade ettiği bugünkü maalesef ikiyüzlü Batı.
Sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna can vermeye seve seve hazırım.